Evet, kiminle görüşüyorum ben şu anda?
Allah'a şükür.
İsim nereden?
Mihail Dağlı, Altınuzun'dan Sarılar Mahallesi'nden,
Şehriniz hangisi? Hatay.
Hatay, Antakya.
Evet.
Oh,
Nerede yaşıyorsunuz abi?
Valla Hollanda'da yaşıyoruz.
Evet.
Ben buraya geldiği zaman çok kötüyüm. Yürüme imkanı yok.
Evet.
Ondan sonra bir arkadaş var, tanıdığımız arkadaş, köylü.
Evet.
Bana tavsiye etti. Ve şu arkadaş kızı, adınız neydi?
Emine Hanım.
Emine Hanım.
Evet.
Görüştük lan.
اسمها أمينة ما؟
Evet.
Görüştük. Bu bandı bize verdi. Allah'a şükür. Ha. Demir gibiyim.
الترافيق الترافيق.
Hastalığınız neydi Mihail abi?
Bel fıtık.
Bel fıtığı. Peki doktorlardan kaç senedir böyle bu sıkıntıyla yaşıyorsunuz?
Bel fıtığı. 4-5 sene oluyor. Ameliyat istedim. Bana dedi ameliyat yapma. Çünkü tehlike bir şey. Eğer ameliyat olursan belki bir ay, 2 ay ondan sonra sakatlanırsın.
Oo.
Onun için biz bir şey yapmadık. İlaçla kullanıyoruz.
Hı hı.
Ta buraya gelene kadar, Türkiye'ye gelene kadar bu arkadaşı görünce bana bu bandı verdi. Allah'a bin şükür demir gibi oldum.
Kaç paket kullandınız Mihail abi?
2 paket.
2 paketle.
Evet.
Ve şu anda baston.
Ve şu anda 2 paket alıyorum yine.
Ve bakın arkadaşlar, bastonsuz gezmeyen bir arkadaştı. Şu anda bastonsuz oturup kalkıyor.
Allah'a şükür.
Herkese tavsiye ediyor musunuz?
Evet. Herkes alsın, pişman olmaz.
Çok teşekkür ederiz. Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.